Selamun Aleyküm Kaşgarlı Mahmut Ortaokulu'nun sevgili öğrencileri. Ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniniz Fatma Akdemir. Deneme ikinin Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sorularını birlikte cevaplayalım. İlk sorudan başlıyoruz. Metinde boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi yazılmalıdır? Kur'an-ı Kerim'de gerçeğe uygun söz, doğru haber, doğru yol gibi anlamlarda kullanılmıştır. Peygamberimizin hadislerinde ise varlığı kesin olan, kuşkuya yer bırakmayacak kesinlikle gerçek ve sabit olan şey anlamında kullanılmaktadır. Arkadaşlar, gerçeğe uygun söz, doğru haber, doğru yol, gerçek ve sabit olan şey bizim hak kavramı için kullandığımız ifadelerdir. Cevabımız B. İkinci sorumuz. Aşağıdaki ayetlerden hangisi vakıf çalışmalarının temelini oluşturmaktadır? Vakıflar, İslam'a göre helal kabul edilen mallardan faydalanma hakkını Allah'ın rızasını umarak toplumun kullanımına veren hayır kurumlarıdır. Allah rızasını gözeterek helal kazançlarla kurduğumuz kur, hayır kurumlarıdır vakıflar. Vakıflar tarih boyunca Müslüman toplumlarda sosyal yapıyı sağlamlaştırmada, sosyal dengeyi korumada etkin bir rol üstlenmişlerdir. Buna göre A şıkkı. En çok sevdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça hayra tam olarak erişemezsiniz. Biz vakıfları Allah rızası için sevdiğimiz şeylerden, mallarımızdan hayır olarak kurduğumuzu söylemiştik. Bu ayet vakıf çalışmalarının temelini oluşturabilir. Cevabımız A şıkkında geldi ama diğerlerine de bir bakalım. Her kim elinden gelen çabayı gösterirse yalnız kendi iyiliği için çabalamış olur. Çünkü Allah'ın hiç kimsenin hiçbir şeyine ihtiyacı yoktur. Bu çalışmalarımızın bize faydalı olduğu ile ilgili bir ayet-i kerime. Bunu eliyoruz. Ölçü ve tartıyı adaletle tam yapın. Bu da adalet ayeti. Bunu da eliyoruz. Allah ve Resulüne itaat eden, Allah'a itaatsizlikten korkan, ona saygısızlıktan sakınan var ya, işte asıl kazanan bunlardır. Allah'a itaat edilmesi gerektiğiyle ilgili bir ayet-i kerime. Yukarıdaki öncülümüze en uygun ayet A şıkkı olduğu için cevabımız A. Üçüncü sorumuz pandemi dönemine uygun bir soru. Sorumuzu okuyalım. Buna göre boş bırakılan yere aşağıdaki ayet ve hadislerden hangisi getirilemez? Koronavirüsü dünya genelinde etkisini göstermeye devam ediyor. Türkiye'de virüsle mücadele hem tıbbi hem ekonomik hem de sosyal yönleriyle sürüyor. Hepimizin eve kapanmak zorunda kaldığı şu günlerde ihtiyaç duyduğumuz en önemli şey hiç kuşkusuz dayanışma. Cumhurbaşkanımız bu dayanışmaya vurgu yapmak amacıyla yardım kampanyası başlattı. Milli dayanışma kapsamında biz bize yeteriz Türkiye diyerek başlatılan bu kampanya için Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından bir yardım hesabı açıldı. Bu kampanyanın amacı yevmiye ile geçimini sürdüren kesimler başta olmak üzere alınan tedbirlerden dolayı mağdur olan dar gelirli vatandaşlarımıza ilave destek sağlamaktır. Kimilerinin dükkanını açamadığı, kimilerinin işsiz kaldığı ve gelirinin sıfırlandığı şu süreçte unutulmamalı ki küçük bir yardım ihtiyaçları olanlar için büyük bir sorunun çözümü olabilir. Dinimiz bu konuyla ilgili insanlara nokta nokta ayeti ya da hadisi ile öğüt vererek Müslümanlar arasındaki yardımlaşmayı ve dayanışmayı teşvik etmiştir. Metne göre bu boşluğa hangi ayet ya da hadis getirilemez diyor. Uygun olmayanı bulacağız arkadaşlar. Kim helal kazancından bir hurma miktarı sadaka verirse Allah o sadakayı büyük bir hoşnutlukla kabul eder. Sonra onu sahip için dağ gibi olana kadar büyütür, bereketlendirir. Hadisimiz metne uygundur. Yardım yapmakla ilgili eleyebiliriz. Allah yolunda harcama yapın. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin. Kuşkusuz Allah iyilik edenleri sever. Bu da iyilik yapmakla, hayır harcamakla ilgili bir ayet-i kerime. Bunu da eliyoruz. Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça iyiliğe asla eremezsiniz. Ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. B seçeneğine yakın bir seçenek, iyilik yapmakla ilgili bu ayeti de eliyoruz. De ki eğer Allah size bir kötülük dilese sizi Allah'tan koruyacak kimdir? Ya size bir rahmet dilese bunu engel olacak kimdir? Onlar kendileri Allah'tan başka hiçbir dost, hiçbir yardımcı bulamazlar. Konuyla alakasız bir ayet olduğu için oraya getirilemeyen ayeti bulduk. Allah'ın güç ve kudretinin, iradesinin önünde kimsenin durmayacağıyla ilgili konumuzla alakası yok. O yüzden cevabımız D. Dördüncü sorumuz. Bu paragrafta aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle her şeyi takdir etmesidir. Yine varlıkları istediği şekilde biçimde yaratması, insanların özgür iradesiyle yapacaklarını Allah'ın önceden bilmesi anlamına gelen kader, tarihçe çok tartışılan konular arasında yer almıştır. Dolayısıyla çeşitli kader anlayışları ortaya çıkmıştır. Bu anlayışlardan bazıları İslam dini açısından doğru kabul edilmemiş, insanı sorumluluk bilincinden uzaklaştırmıştır. Peki, bu yanlış anlayışların ortaya çıkmasının sebepleri nelerdir? Bu soruya kısaca şöyle cevap verilebilir. Dini metinlerin yanlış yorumlanması, tembellik, sorumluluğu üzerinden atma çabası, yabancı kültürlerin olumsuz etkileri, siyasi tartışmalar. Kader ile ortaya çıkan bu yanlış anlayışlar, dinin tahrif edilmesine, toplumların geri kalmasına ortam hazırlamıştır. Paragraflarımıza göre hangisinin cevabı yoktur? Kader nedir? Birinci paragrafa baktığımızda Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle her şeyi takdir etmesidir. Kaderin cevabı olduğu için bu şıkkı eleyebiliriz. Kader dini kaynaklarda nasıl anlatılmıştır? Kaderin tanımı var ama dini kaynaklarda nasıl anlatıldığından bahsed- bahsede- bahsetmiyor. Bu dursun bakalım. Şıkkımız, cevabımız bu gibi görülüyor. Diğerlerini de bir okuyalım. Yanlış kader anlayışının ortaya çıkmasının sebepleri nelerdir? Hemen ikinci paragrafta yanlış anlayışların ortaya çıkmasının sebebi nelerdir diyor ve gerisinde açıklama yapıyor ilerisinde.
Bu da eleyeceğimiz şıklar arasında çünkü cevap var. Yanlış kader anlayışının olumsuz etkileri nelerdir? Bakın, insanı sorumluluk bilincinden uzaklaştırmıştır. Dinin tahrif edilmesine, toplumun geri kalmasına ortam hazırlamıştır gibi sorumuza cevap olan cümleleri görüyoruz. Bunu da eliyoruz. Metinde sadece B şıkkının cevabının olmadığını görüyoruz. Cevabımız B. Beşinci sorusu, sorumuz fıtır sadakası ile ilgili, yani diğer adı fitre ile ilgili bir soru. Hangisi fıtır sadakası hakkında verilen bilgilerden hangileri ya da hangisi yanlıştır? Evet. Birinci öncülümüz fıtır sadakası bir ailedeki bütün bireyler için kişi başına verilir. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Ailedeki herkes için vermeliyiz. Fıtır sadakasının miktarı fitreyi verecek olan kimsenin bir günlük yiyecek masrafı kadardır. Evet, miktarı bu şekilde belirleriz arkadaşlar. Bu da doğru bir öncül. Fitre herkese verilir. Bu yanlış arkadaşlar. Fitre herkese verilmez. Zekat da öyledir. Mesela bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere fitre veremiyoruz. Ya da maddi durumu iyi insanlara da fitre veremiyoruz. Herkes çok genel bir kavram. Cevabımızın tek yanlış cevabımız üç olduğu için C olduğunu görüyoruz. Altıncı sorumuza gelince. Yukarıda verilen ayetlerde bahsedilen peygamberler sırasıyla hangileridir? Peygamberleri bulacağız. Böylelikle cevabımız ortaya çıkacak. Tek tek okuyalım öncüllerimizi. Ey kavmim, ölçü ve tartıyı adaletle tam yapın. Ölçü ve tartıyı adaletle tam yapıp deyip kavmini uyaran peygamberin Hazreti Şuayb peygamber olduğunu biz biliyoruz. İkinci ayet. Ey Rabbim, bana iktidar verdin ve bana rüyaların yorumunu da öğrettin. Allah'ın rüya yorumlamayı öğrettiği ve rüyalarının yorumladığı rüyaların doğru çıktığı peygamberin Yusuf peygamber olduğunu öğrenmiştik. Rabbim dedi, kalbime genişlik ver, işimi bana kolaylaştır, dilimden düğümü çöz ki sözümü anlasınlar. Yakınlarımdan birini, kardeşim Harun'u bana yardımcı ver. Kardeşi Harun'la beraber peygamberlik yapan peygamberimizin de Hazreti Musa olduğunu biliyoruz. Böylelikle cevabımız kendiliğinden ortaya çıkıyor peygamberleri bulduğumuzda C. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki hadisler İslam'ın korumayı esas aldığı temel haklardan hangileriyle ilgilidir? İslam'ın korumayı esas aldığı temel haklar. Üçüncü ünitemizle ilgili bir soru geldi. Öncülerimizi okuyoruz. Bir. Çocuklarınıza güzel davranıp iyilikte ve ikramda bulununuz. Onları en güzel şekilde terbiye ediniz. Çocuklar bizim neslimizdir. Onları güzel şekilde yetiştirmek neslimizin iyi yetişmesi açısından önemlidir. Dolayısıyla birinci öncülde nesil kesinlikle olacak. Dolayısıyla birinci sütunda nesil olmayanları bir eleyelim. A ya da B şıkkına burada cevap olarak bakacağız. Diğerlerine de bakalım. Sarhoş eden her şey haramdır. Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Sarhoş etme özelliği olan maddeler akıl sağlığımıza zararlıdır. Alkol içeren maddelerdir. Ee, Aklımızı kullanmaya engel olduğu için aklımızı korumak burada esas alınmış. Birinci de nesildi, ikinci de akıl. Üçüncü öncülümüzde okuyalım. Ashabım dikkat ediniz. Cahiliyeden kalma bütün adetler kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası da Abdülmuttalib'in torunu İyas bin Rabia'nın kan davasıdır. Arkadaşlar kan davaları can güvenliğimizi korumak için, canımızı korumak için kaldırılmıştır dinimizde de. Evet, can güvenliği, canımız bizim için üç kutsal değer sırasıyla nesil, akıl ve can. Soruda bu şekilde geldiği için cevabımız B. Verilen ayet örnekleri sırasıyla hangi yasalara örnek olarak verilebilir? Hangi yasalara? Demek ki evrensel yasaları bulacağız. Birinci ünitemiz. Evet. Evrendeki her şey Allah'ın koyduğu yasalara göre hareket etmektedir. Biz buna ilahi yasalar, evrensel yasalar diyorduk. Allah'ın evrendeki uyumu sağlamak için koyduğu bu yasalara sünnetullah ya da adetullah. Allah'ın ilahi yasaları. Sünnetullah kavramı fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar olmak üzere üç grupta incelenmektedir. Ayetlere bakacağız. Hangisi hangi yasaysa onu işaretleyeceğiz. Biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İnsanın yaratılışındaki e, yaratılışından bahsediyor. Bir canlının yaratılması canlıdan bahsettiği için biyolojik yasaya örnektir. O sebeple buraya bir B harfi yazalım. Onun varlığının delillerinden biri de denizde dağlar gibi yüzen gemilerdir. Arkadaşlar gemiler denizlerde suyun kaldırma kuvveti sayesinde yüzer. Dolayısıyla bu yasamız fiziksel yasa örneğidir. Bir de öyle bir fitneden sakının ki o içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz, genele etki ederek herkesi perişan eder. Fitnenin toplum düzenini bozduğundan bahsediyor. Bu da bir toplumsal yasadır. Güneş ve ay belirli bir hesaba göre hareket etmektedir. Güneş ve ayın hareketlerinin fiziksel yasa olduğunu öğrenmiştik. Sırasıyla biyolojik, fiziksel, toplumsal ve fiziksel yasanın olduğu şıkkın A şıkkın olduğunu görüyoruz. Cevabımız A. Dokuzuncu sorumuz. Bu hadis-i şerifte Peygamberimizin insanın hangi Peygamberimiz insanın hangi yönüne dikkat çekmektedir? İnsanın hangi yönüne? Sağlık Allah'ın insana bahşettiği nimetlerin başında gelir. Alınan bütün önlemlere rağmen insanlar yine de hasta olabilir. Böyle durumda hasta olmak benim kaderimde varmış diyerek tedavi olmamak veya hastalığa çare aramamak doğru bir kader anlayışı değildir. Yani sorumluluktan kaçmayacağız arkadaşlar. Ebu Huzame isminde bir sahabe Hazreti Muhammed'e ya Resulallah biz hastalıktan korunuyoruz, dua ediyoruz ve tedavi oluyoruz. Bunlar kaderi değiştirir mi diye sorunca Peygamberimiz dua edip tedavi olmanız da kaderdir buyurur. Yani arkadaşlar Allah insana akıl, irade ve Kullandığı akıl ve irade sonrasında verdiği kararların sorumluluğunu yüklenme özelliği vermiştir. Burada en kapsayıcı şıkları bulacağız. Akıl, irade ve sorumluluğun cüz olduğu şıklar. Akılla iradeyi ayrı şıkka koymuşlar ama cüz'i irade ve sorumluluğun aynı şıkta olduğunu görüyoruz. Bu öbürlerine göre daha kapsayıcı olduğu için D şıkkını işaretliyoruz. on. Bu metinde düşünceyi aşağıdaki ayetlerden hangisi destekler? Metindeki düşünceyi ayetlerden hangisi destekler? onuncu ve sonuncu sorumuzda yukarıdaki metni destekleyen ayetimizi bulacağız. İbadetler insanların tavır ve davranışlarına olumlu bir şekilde yansır. İbadetler tavır ve davranışlarımıza olumlu bir şekilde yansıyormuş. Çünkü ibadetler yalnızca bir takım hareketlerin yerine getirmek değildir. İbadetler kişinin bireysel ve toplumsal hayatta sevilen ahlaki kurallara kazanmasını sağlar. Evet, ibadetler sayesinde bireysel ve toplumsal hayatta güzel olan, kabul edilen ahlaki kuralları kazanıyormuşuz. Bunu destekleyen ayeti bulalım. İçinizden kim Ramazan ayında ulaşırsa o ayda oruç tutsun. Oruç tutsun diyor. Sadece bir e, oruç emri var ama orucun faydasını, bize olan yararından bahsetmediği için bu şıkkı eleyebiliriz. Namaz insanı her türlü kötülük ve çirkin işlerden alıkoyar. Namaz kılmak faydalıdır ve bize şu şekilde faydaları vardır. Bizi kötülükten uzaklaştırıyormuş. Bu öncülümüze uygun bir ayet-i kerime. Bu bizim cevabımız. Ama diğerlerine de bakalım. Allah yolunda her ne harcar ve her ne adarsanız şüphesiz Allah onu bilir. Yaptıklarımızı Allah'ın bildiğiyle alakalı, öncülümüzle alakası olduğu için bunu da eliyoruz. Yoluna gücü yetenlerin o evi, yani Kabe'yi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Bu şey, Kabe'yi hac etmenin, yani hac ibadetinin farz olmasıyla ilgili. Haccın faydasıyla ilgili değil, sadece farz olmasıyla ilgili. İbadetin faydasıyla ilgili, ibadetin bize kazandırdıkları ile ilgili tek şık burada B şıkkı, cevabımız B. Evet sevgili arkadaşlar, deneme ikinin din kültürü ve ahlak bilgisi çözümlerini bitirdik. Tekrar yeni denemenin çözümlerinde buluşmak üzere. Hayat eve sığar, evde kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.